İsrail'in Tahran'ı yeniden vurmasının ardından İran'dan misilleme yanıtı geldi. İran ordusu, bu gece İsrail'i daha sert vuracağız, Tel Aviv'i boşaltın açıklamasını yaptı. İsrail-İran savaşı iyice kızıştı. İsrail Başbakanı Netanyahu'nun açıklamasının ardından İsrail savaş uçakları Tahran'ı yeniden vurmaya başladı. Tahran'da peş peşe patlamalar yaşandı. İran, bu gece İsrail'i daha sert vuracağız İran'dan ise çok net açıklama geldi. İran ordusu, bu gece İsrail'i daha sert vuracağız, Tel Aviv'i boşaltın açıklamasını yaptı. İran'dan yapılan bir diğer açıklamada ise tarihin en büyük saldırısına başlıyoruz. En sert füze saldırısı bu gece geliyor, bizi izlemeye devam edin, denildi. İsrail Hava Kuvvetleri Komutanı öldürüldü. İran, savaşın başından bu yana İsrail'e en ağır darbeyi indirdi. İran Devrim Muhafızları, İsrail Hava Kuvvetleri Komutanı Tümgeneral Tomer Bar etkisiz hale getirildi açıklamasını yaptı. İsrail-İran Savaşı İsrail on üç Haziran'da İran'ın çeşitli kentlerindeki nükleer tesisler başta olmak üzere ordunun üst komuta kademesini de hedef alan geniş çaplı saldırılar düzenledi. İran Genelkurmay Başkanı, Devrim Muhafızları Genel Komutanı ve bazı üst düzey komutanlar ile dokuz nükleer bilim insanı saldırılarda hayatını kaybederken toplam sivil can kaybı da iki yüz yirmi dört olarak açıklandı. İran ordusunun İsrail'e balistik füzelerle yaptığı misillemede ise yirmi dört kişinin öldüğü, beş yüzden fazla kişinin yaralandığı aktarıldı. Türkiye başta olmak üzere çok sayıda ülke İsrail'i kınadı. İsrail'in İran'a yönelik hava saldırılarıyla başlayan çatışmalar dördüncü gününe girerken, Tahran yönetimi Tel Aviv ve Hayfa'ya misillemede bulundu. A B D Başkanı Donald Trump çatışmanın sona erebileceğini belirtirken, İran Devrim Muhafızları eski komutanı Muhsin Rızai, Pakistan'ın kendilerine İsrail'in nükleer bomba kullanması halinde misillemede bulunacaklarına dair güvence verdiğini söyledi. İran ile İsrail arasında giderek şiddetlenen çatışmalar dördüncü gününe girerken bölgedeki tansiyon yeni bir boyuta taşındı. İsrail'in Tahran, Tebriz ve İsfahan gibi şehirleri hedef alan saldırılarına karşılık veren İran, Tel Aviv ve Hayfa'yı vurdu. Çatışma sahasındaki gelişmelerin yanı sıra uluslararası açıklamalar da gündem yaratıyor. Barış sağlanamazsa A B D de topa girecek İsrail ordusu, ülke genelinde sivil halka sığınaklarda kalmaları yönünde uyarı yaparken bölgede savaş ihtimali her geçen gün güçleniyor. A B D Başkanı Donald Trump, çatışmanın yakında sona erebileceğini öne sürdü. Ancak Trump, barış sağlanamaması durumunda A B D'nin çatışmaya müdahil olabileceğini ifade etti. İran, Pakistan'a güveniyor. Pazartesi sabahı ise dünya kamuoyunu sarsan bir açıklama Pakistan'dan geldi.
İran Devrim Muhafızları eski komutanı Muhsin Rızai, Pakistan'ın kendilerine İsrail'in nükleer bomba kullanması halinde misillemede bulunacaklarına dair güvence verdiğini söyledi. Rızai, yaptığı açıklamada, Pakistan bize İsrail'in İran'a karşı nükleer bomba kullanması durumunda kendilerinin de İsrail'i nükleer bomba ile hedef alacaklarına dair güvence verdi, dedi. Ayrıca Pakistan'ın İran'ın arkasında durduğunu belirten Rızai, İslam dünyasına İsrail'e karşı birlik çağrısı yaptı. Bölgesel felaket uyarısı, Pakistan Savunma Bakanı Khawaja Muhammed Asif da yaptığı açıklamada Batı'yı uyararak, haydut devlet İsrail'e verdikleri destek bölgesel bir felaketle sonuçlanabilir ifadelerine yer verdi. İsrail cephesinden ise bu iddialara dair henüz resmi bir yanıt gelmiş değil. Bölgedeki kriz, küresel aktörlerin doğrudan müdahil olabileceği yeni bir döneme girerken, uluslararası diplomatik temasların hızlandığı bildiriliyor. Nükleer silah kullanımına dair uluslararası hukuk, Nükleer Silahların Yasaklanması Antlaşması, T P N V, iki bin on yedi yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kabul edilen bu antlaşma, nükleer silahların geliştirilmesini, test edilmesini, stoklanmasını ve kullanılmasını tamamen yasaklamaktadır. Ancak İsrail, Pakistan, Hindistan ve A B D gibi nükleer güce sahip ülkeler bu anlaşmaya taraf değildir. Nükleer Silahların Yayılmasının Önlenmesi Antlaşması, N P T, bin dokuz yüz yetmişte yürürlüğe giren N P T, nükleer silahlı ülkelerin bu silahları yaymamasını, nükleer silaha sahip olmayan ülkelerin bu silahları edinmemesini ve barışçıl nükleer enerji kullanımını düzenler. İran bu antlaşmanın tarafı iken İsrail taraf değildir. Uluslararası Adalet Divanı Kararı bin dokuz yüz doksan altı, Birleşmiş Milletler'in yargı organı olan Uluslararası Adalet Divanı bin dokuz yüz doksan altıda verdiği danışma görüşünde nükleer silah kullanımının genel olarak uluslararası hukukla bağdaşmadığını belirtmiştir. Ancak devletin hayatta kalması gibi aşırı durumlarda net bir yasak bulunmadığına da işaret etmiştir. Cenevre Sözleşmeleri ve sivillerin korunması. Savaş hukuku kapsamında sivillere yönelik kasti saldırılar savaş suçu olarak kabul edilir. Nükleer silahların sivil halk üzerinde yarattığı yaygın tahribat bu sözleşmeler çerçevesinde ciddi ihlaller anlamına gelir. Uluslararası Ceza Mahkemesi, U C M, eğer bir ülke nükleer silah kullanarak sivil hedefleri vurur ve antlaşmaların tarafıysa, bu eylem savaş suçu veya insanlığa karşı suç kapsamında Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanabilir. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız eğer kanala abone olun.